Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Opar'dan aldığımız kapı kolumuzu ve yeni şifremizi takacağız. Tofaş biliyorsunuz kışın soğukları, karı falan gördü. Dondu. Kapı kilidimiz eskidi. Ben öyle şeyleri sevmiyorum. Biraz eskidi. Biraz böyle sorun yaşadım mı hemen değiştiririm. Hiç bekletmem. Şimdi yeni şifremizle kapı kolumuzu değiştireceğiz. Yenileyeceğiz. Şıkır şıkır açılmasını sağlayacağız. Bunu nasıl yapacağız? Bir de size anlatayım dedim. Bunlar için ustaya gitmenize gerek yok. Kapınızın önünde yapabileceğiniz işlemler bunlar. Şimdi nasıl oluyormuş? Neymiş, ne değilmiş kutularından çıkartıp sizlere bir bir göstereceğim. Yakınlaş. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz şifremiz. O da içerisinden şöyle çıkıyor. Bir adet anahtarımız ve şifremiz olarak içinden bu şekilde çıkıyor. Bunu yerleştireceğiz yeni kapı kolumuza. Yeni kapı kolumuzu da göstereyim. Opar'dan aldığımız yeni orijinal kapı kolumuz. Şimdi bunu buraya yerleştiriyoruz. Sonra üzerine montajını yapacağız. Bu kapı kolu değişimlerinde size bir püf nokta vereyim. Bu içinde kilidin üzerine takılan bagalit kısmı. Şuraya taktığınız. Bu genelde söküp taktığınızda çabuk yıpranan bir şey. Kırılabiliyor. O yüzden daha baştan sökmeden bir tane bundan alırsanız sizin için iyi olacaktır. Kapının döşemesini söktüm. Aynı işlemi on sefer yapıp da sizi videoda sardır sardır diye uğraştırma işini sevmiyorum. Bunu bağlayacağım. Montajında da göreceksiniz. Zaten sök tak aynı işlem kapı döşemesi. Takarken nasıl takıldığını da görmüş olacaksınız. Şimdi yaklaşalım. Buradan çekmeye başlayalım. Şifremizi nasıl monte ediyoruz? Önce bunu yapalım. Anahtarımızı takıyoruz. Bakın. Şu dişleri şu an gördüğünüz gibi dişler kilit durumunda. Şu an oynamaması için. Bunu taktığınız an kilitler sıfıra sıfır düşer. Bu da sağlamlığını kontrol etmeniz için. Şurada gördüğünüz bir dil var. Bu dile basacağız ve buraya sokacağız. Şimdi kilit yerimizi getirdik. Burada yuvası var. Yuvasını ayarladık. İçine bastırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi oturuyor. Taktık içerisine. İçerisine geçti. Dili yakaladı. Gördüğünüz gibi kilit şu an aktif çalışır konumda. Şöyle. Şimdi bunu hemen bağlayacağız. Eski kilidimiz kapı kolumuz üzerinde. Bu da bozulan kilidimiz. Gördüğünüz gibi çok da yıpranmış bir halde zaten. Şimdi bunun önce civatalarını sökeceğiz. Şöyle kapının döşemesini sökmüştüm. Bağlarken nasıl sökeceğinizi de göstereceğim. İkisini bir arada yapacağım. Boşa kaydırmanızı istemiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen göstereyim yerlerini. Şurada içeride bir vidamız var, görüyorsunuz kilidi tutan. Biri bu kapının içerisinde, biri kapının yanında. Şöyle göstereyim sonunda size. Bu ikisini söküyoruz. Sonra bu kapı kolumuz boşa düşecek. Kapı kolumuzu çıkartacağız. Şöyle somunlarımız çok küçük. Küçük somunlar. Bunları kaybetmemeye dikkat edin. Yani kaybetseniz parçacıdan alırsınız ama ben şu an geç bir saatte söküyorum mesela. Bu saatte bulmak zor.
İki somunumuzu da söktüm. Bunları sağlam bir yere koydum arkadaşlar. Şimdi bu kapı kolumuzu buradan çıkartacağız. Bunu nasıl çıkartacağız? Şu arayı bir gösterelim. Şimdi arkadaşlar bu arada bu kapı kolunun mandalının dili var. Bakın oraya bir pim gidiyor. Önce bu pimi yerinden çıkartıyoruz. Şöyle yerinden çıkardım. Şu an onu boşa düşürdüm. Şu an boşta kapı kolumuz. Yerinden şöyle birazcık çap bir şekilde çıkardık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu eski kapı kolumuz. Yani eskisi de çalışmaz durumda değil. Kapı kolu olarak çalışır. Şifresini değiştirsem çalışır ama ben eskisinin şu iç kısmı biraz bozuk gibi. Yani biraz deforme olmuş. Deforme olmuş hiçbir şey kullanmıyorum. Söküp atıyorum, yenisini alıyorum. Uygun arabalar zaten bunlar. Her şey yeni olsun, sağlam olsun diye onu da değiştirdim. Şimdi yeni kapı koluna gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yeni kapı kolumuz elimizde. Şimdi yeni kapı kolumuzu yerine oturtturacağız. Şurada dilin yeri var. Pimimizi buna geçiriyoruz arkadaşlar. Şuradan yerine oturtturmanız zaten kolay. Hemen şöyle yerine oturacaktır. Tek amacı şu dili çekebilmesi. Gördüğünüz gibi o da sağlam bir şekilde yerini değiştirdik. Şimdi bunu dışarıdan yine aynı şekilde içeri sokuyoruz. Yani. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yerine oturtturduk şu an. Yerine oturduktan sonra bize ne işlem kalıyor? Bakın biraz önce dediğim içindeki bu eski plastiği, bakın şu kenarından şu an bir kırıklık var. Hani ben bunu da böyle kullanmak istemiyorum. Şu an üstüne taksam çalışır mı? Çalışır durumda. Ama bunu da böyle kullanmak istemiyorum. Onun da yenisini aldım. Onu da yenileyeceğim. Evet, eski plastiğimizi de çıkardık. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yıpranmış. Üstü çatlaklar dolu. Yani şöyle kırılmaya çok müsait. Gördüğünüz gibi. Bunu çıkartıp atıyorum. Hemen yenisini takıyorum. Yenisi de burada. Hemen yerine oturtturuyorum yenisini de. Evet arkadaşlar. Gördüğümüz gibi parçamız gayet kolay bir şekilde o kilit aksamına, bu da şifremizin geldiği mekanizmaya gayet güzel bir şekilde takıldı. Şimdi buradan da yerine oturtturuyoruz. Şu dilin oturduğu yeri de tam göstereyim ben size. Şöyle gösterebilirsek dilin oturduğu yuvayı da. Şu biraz önce taktığımız pimimiz. Bakın pimi burada görüyorsunuz. Pimi gördünüz. Ben bunu şimdi burada yuvasına oturtturuyorum. Gördüğünüz gibi yuvasını oturtturdum. Yuvasını oturtturmayla kalmıyorsunuz. Bir de bakın bu yanında bir bunun kelepçesi var. Bakın şurada bir tırnak var gördüğünüz gibi. Bu tırnağı buraya kilitliyorsunuz ki çıkmasın. Tornavida yardımıyla bastırırsanız daha kolay olacaktır. Biraz dar bir alan.
Gördüğünüz gibi tırnağımı da oturtturdum. Artık kapımız tamamen aktif bir hale geldi. Tek yapmamız gereken şimdi civatalarını tekrar sıkmak yerine biraz önceki somunlarımızı tekrar yerine oturtturacağız. Şöyle somunumuzun yerini de göstereyim ben size. Evet, o somunumuzu tutturduk. Şimdi arkadaşlar şu dışını da gösterelim. Somunumu düşürmeden, akşam vakti bulamam çünkü bunları. Gördüğünüz gibi bu somunu da yerine aldım. Şu an yerine elimle boşluğunu alarak oturtturdum. Şimdi anahtarımla sıkacağım onları. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi buradaki somunumuzu taktık. Küçük somunumuzu sıkıyoruz. Buradakini artık böyle son demlerine geldi. En son sıkılaması kaldı. Karşılığını da sıkmadığınız hiçbir vidayı tek taraflı dibine kadar sıkmayın arkadaşlar. Karşılığını da önce sıkı konuma getirelim. Ondan sonra ikisini de son sıkmasını yapıp bitireceğim. Tamamdır. Bunlar küçük civatalar olduğu için arkadaşlar çok asıla asıla sıkmanızı tavsiye etmem. Bunlar o kadar güce dayanmaz. Bu civataların boyutlarına göre torklama seviyeleri var. Tabii ki biz elimizde şu an torklayacak değiliz ama sıkı bir konuma getirip bıraktığınızda gayet her şey yerli yerine oturmuş olacak. Şimdi hemen bir deneyelim hep birlikte. Sonra içerisini toplamaya başlayalım. Kapımızı kilitleyeceğiz. Evet arkadaşlar, anahtarımızı yuvasına taktık. Şimdi görelim bakalım kilitliyor mu kilitlemiyor mu, kendiniz de göreceksiniz şu an. Gördüğünüz gibi kilitledim. Gördüğünüz gibi kilidi açtım. Şu an gayet başarılı çalışıyor kilidimiz. Şimdi arkadaşlar kilit işlemimiz tamam. Çalıştığında kendi gözümüzle görmüş olduk. Artık kapı döşemesini de topluyoruz. Ondan sonra işimizi bitirmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, artık toplamak esnasına geçiyoruz. Bir yıldız tornavida, hemen her şeyini çart çart toplayacağız ve işimizi bitireceğiz inşallah. Bu kapısının hoparlör düşmesin diye ben bunu buraya hemen böyle yalandan bir sabitlemiştim. Kapı döşemesi sökülü bir gün gezdim çünkü kilidi alana kadar. Şimdi hemen döşememizi yerine oturtturacağız. Ondan sonra her şeyini sıkacağız ve bitireceğiz. Şimdi döşememizi alalım. Şimdi hemen hoparlörümüzü döşememizin içerisinden geçiriyoruz. Böyle montajlarda ne yaparsanız yapın ama kendiniz bir kontrol edin arkadaşlar. Mesela arabanın işte kilidini değiştirdiniz. Kilidini kontrol etmeden döşemeyi bağlamayın. Hani tekrar tekrar kendinizde iş çıkarmayın. Arızalı bir parça olabilir. Hani bir şey oturmamış olabilir. Montajda bir hata olabilir. Bunları görmek için sırayla kontrol ederek giderseniz sizin için daha kolay olacaktır. En azından tek seferde halletmiş olacaksınızdır. Şimdi yerine oturtturduk arkadaşlar. Civatalarını bağlayacağız. Hemen şu üstten civatalarını bir bağlayacağım önce.
O jilet. Evet arkadaşlar, şimdi işin asıl önemli yerine geldik. Camı tuttuğunuz bu klips, yerine oturtturması, takması, sökmesi biraz meşakkatli. İlmini biraz bilmek gerekiyor. Yerini şöyle yakalatıyorsunuz arkadaşlar. Yerini buldu. Önce alt plastiğini yerine oturtturuyorsunuz. Bunu da şöyle yarım takılı konumda yerine getiriyorsunuz. Takıyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu da yerine oturtturduk. Gayet sağlam bir şekilde çalışıyor. Arabamızın her yerini topladık. Bütün kapı döşemesini bağladık. Bunu da biraz hızlandırarak, biraz detaylarını göstererek size videolamış olduk. Şimdi bir inelim. Şu arabamızın kapısını bir kilitleyelim. Kararağını, kapımızı kapattık. Anahtarımızı taktık. Kapımızı kilitledik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapımız kilitli. Bir daha açalım. Taktık. Açtık. Gördüğünüz gibi kapımızı açtık. Bu iş bu kadar kolay arkadaşlar. Şifreyi de değiştirdik. Bu işimizi de tamamladığımıza göre arabamızı kapatıp artık gidebiliriz. Bunlar hep emek. Beğenir, abone olursanız çok memnun olurum.